Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Manavgat Şelalesi. Türkiye'de birçok kişi tarafından bilinen ve her yıl binlerce insan tarafından ziyaret edilen Manavgat Şelalesi, Antalya taraflarına yolunuz düşerse mutlaka gidip görmeniz gereken yerlerden. Antalya'nın Manavgat ilçesinde bulunan şelaleye ulaşım hem özel aracınızla hem de toplu taşıma araçlarıyla oldukça kolay. Giriş ücreti var mıdır? Yeme içme, konaklama ve diğer aktiviteler nedir gibi merak edilen diğer soruların cevabına geçmeden önce Manavgat ilçesine 3 kilometre, Antalya merkeze ise 72 kilometre uzaklıkta olduğunu söyleyelim. Irmak sularının 3-4 metrelik bir falezden düşmesiyle meydana gelen Manavgat Şelalesi çok az bir yükseklikten dökülüyor belki ama geniş bir alan üzerinden akış hızı yüksek bir şekilde dökülmesi nedeniyle ilgi çekici bir görselliğe sahiptir. Manavgat Irmağı'nı besleyen en büyük kaynaklardan biri karstik dumanlı kaynağıdır. Buradan kaynayan ve coşkun bir şekilde akan sular önce ırmağa ardından şelaleye ulaşır. Şimdi gelelim merak edilen sorulara. Giriş ücreti var mıdır? Evet, girişler ücretli. Bizim gittiğimiz Ekim 21 zamanında biz kişi başı 7,5 TL ücret ödemiştik. Ancak sezon boyunca bu fiyat olmadığını, sezon sonu nedeniyle fiyatlarda düşüş olduğunu belirtelim. Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında 10 liranın üzerinde ücret ödeyebileceğinizi hatırlatalım.
Yeme içme imkanları nelerdir? Yakında restoran, çay bahçesi ve piknik alanları var mıdır? Evet, çok yakınında piknik alanı bulunuyor. Ayrıca giriş ücreti ödeyip içeri girdikten sonra içeride bir şeyler yiyip içebileceğiniz, keyifli vakit geçirebileceğiniz çay bahçesi var. Ayrıca tesislerin dışında da canlı balık restoranlarının da olduğunu söyleyelim. Araç park yeri bulunuyor mu? Tuvalet, mescit gibi imkanlar mevcut mu? Evet, hem aracınızı park edebileceğiniz otopark hem de tuvalet, mescit gibi imkanlar mevcut. Konaklamak için otel, pansiyon var mıdır? Evet, yakın civarda çok sayıda uygun fiyatlı otel ya da pansiyon bulunuyor. Ve son olarak aktiviteler hakkında da bilgi verelim. Irmak çevresinde uygun alanlarda olta ile balık tutma gibi aktivitelerin yanında ırmak boyunca gezebileceğiniz, yürüyüş yapabileceğiniz alanlarda bulunuyor ve ırmakta rafting yapmak gibi heyecan verici bir aktivite imkanınız da var. Hemen antiparantez bir hatırlatma da yapalım. Tam olarak nerelerde rafting yapılır, şelale bölgesine ne kadar uzaklıktadır ve nasıl bir manzarası vardır? Bütün bu sorulara cevap bulabileceğiniz muhteşem rafting etkinliklerinin heyecan dolu anlarını çektiğimiz videomuzu önümüzdeki hafta yayınlayacağız. Abone olanlar bizi takip etmeye devam etsin. Henüz bize abone olmayanlar da abone olup bildirim zilini açarlarsa yeni video yüklenir yüklenmez bildirim alır ve anında yeni videomuzdan haberdar olabilirler. Bu heyecan dolu keyifli videomuz için haftaya mutlaka bekliyoruz. Evet, şu anda da Manavgat Şelalesi'ne geldik.
Aa, papağanlara bak ne kadar güzel ya.
Papağanlar. <laughs>
Rengarenk. Oradan çekirdek yiyorlar. Bağırıyorlar.
Aa, şelaleye gelmişiz. İşte.
Orada girmişler. Abi.
Ben buradan alçak uçuş yapabilirim. Bu ağaç da ilginçmiş. Çınar ağacı mı bu? Çok da büyük bir ağaç değilmiş de.
Bu ne ya?
Burada niye tekne gezintisi yok mesela? Her yerde yapıyorlar.
Azmak buraya olmaz artık yer yok.
Yani her yerde tekne gezintisi yapıyorlar, değil mi?
He, buradan daha iyi çıkar o zaman. He, daha iyi değil mi?
Yo, yukarısı daha iyi bence.
Görüntü he, o tepeden daha iyi. Ben daha
Gürül gürül akıyor. Buna benzer bir yer hatırlıyorum ben Nurettin. Çok benzeyen bir yer hatırlıyorum. Sen hatırlıyor musun?
buraya benzer.
Çok benzer bir yer hatırlıyorum. Dere gibi ama.
Manyas mı?
Aynen.
Orada gördük burası gibi.
Çavuşköy gibi değil mi?